Değerli arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum. Çok güzel konuşmalar yapıldı. Bunlardan istifade ettik. Ben Hasan Tunaboylu, Bayrampaşa İlçe Başkanlığı yaptım. Gediklerle beraber Fuat Başkan'ın başkanlığında gençliği örgütledik.
Gençlik Kolları Başkanlığı da var yani oradan da.
Evet. Biz o zaman Türkiye'de merkez siyasetin doktrinini yazmaya gayret ediyorduk. Yani merkez parti olmanın ideolojisini kaleme alıyorduk. Siyasi olarak partimizde yaptığımız son çalışma buydu. Bunu şunun için söylüyorum. Şu anda Türkiye'de Demokrat Parti fikriyatı isterse %1 olsun, isterse %0,5 olsun, merkez siyasetinin kök hücresinin kodlarını tayin eden yer burasıdır.
Bravo.
İsterseler %50 oy alsınlar, %60 oy alsınlar. Herkes şunu çok iyi biliyor, bunu kendileri de biliyorlar. Merkeze maalesef sahip çıkamıyorlar, merkez olamıyorlar. Merkez olamamalarının sebeplerinden bir tanesi belki basit gelebilir ama şuradaki zarif hanımefendilere bakıyorum. Bizim her toplantımızda, bizim her görüşmemizde buradaki hanımefendiler toplantılarımızda belli bir çoğunluğu işgal etmiştir. Çünkü bu partinin Türkiye'nin merkezinde olmasının önünde ve yanında, arkasında olan hanımefendiler olmuştur ve onlarla olan görüşmelerimiz son derece samimi, hiçbir bağnazlık içermeyen son derece medeni görüşmelerimiz olmuştur. Bugün çok, evet biraz önce Aziz abi de dedi, Fuat Başkan da söyledi. Pazar günü burada hep beraberiz, konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Dediğim gibi biz olmasak da Türkiye'nin bu fikriyatında, bu merkezin kodları buradadır. Şimdi ben çok kısa bir iki şeye dikkat çekip ondan sonra çok da fazla vaktimiz kalmadı. Bir yerlere gideceğiz. Şöyle bir şey var. Ben geçenlerde bir literatürde şöyle bir karıştırırken 2002'deki seçimlerde aşağı yukarı 8,5 milyon insan oy kullanmamış.
Tabii.
42 milyon civarında seçmen var. 30 küsür oy kullanan olmuş. 8,5 milyon civarında insan oy kullanmamış.
10,5.
Şu anda 2013 seçimlerindeki toplam seçmen sayısı 56 milyon civarında. Yani 2002'de oy kullanmayan sayının neredeyse 3 katı yeni seçmen şu anda 2013'te, 2014'te, 2015'te oy kullanacak.
Var.
Şimdi bu seçmenler büyük ihtimal tabii genç nüfus, seçimlere katılamamış olan nüfus. Bir de doktor bey ifade ettiler. Türkiye'de genellikle %9, %10 civarında bir kitle oy kullanmıyor. Bunu hesap etmişler, araştırmışlar. Bu oy kullanmayan kitle 25-45 yaş arasında bir kitle.
Arası.
Şimdi siyasi düşüncede olan insanların kanaatlerine göre şu son gezi olayları ve 17 Aralık olayları nedeniyle aşağı yukarı bu %9'luk kitlenin önümüzdeki seçimlerde sandığa gideceğini düşüncesindeler ve bu çok ciddi bir oydur. Bence buna dikkat etmek lazım. Yani bu önümüzdeki %10 kitle aşağı yukarı 5,5-6 milyon civarında yapıyor. Bu insanların aşağı yukarı ne tür bir siyasi düşüncede olduğunu, ne tür bir beklentiler olduğunun iyi tahlil edilmesi lazım. Ben o kadar karamsar değilim. Yani Türkiye çok sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Maalesef Türkiye'nin devletinin çivisi yerinden oynadı. Hani hep bir laf vardı ya, bize onu söylediler ya. Dediler ki efendim derin devletten hep bize söz edildi. Nasıl bir derin devletse 60-70 senedir olan bu derin devlet 1-2 senede hallaç pamuğuna çevrildi ve 1-2 sene içerisindeki bu derin devlet tamamen bir kanat değiştirdi ve değişen bu kanatta bir sürü değişiklikler yapıldı.
Hala bunlarla. Bunlara var.
Bu çok kimseyi rahatsız etti. Bu kadar değişiklikten sonra da daha dün 40 tane ilde vali ve emniyet müdürünün değiştirileceği söyleniyor. Nasıl bir derin devlet bu? Yani eğer bu derin devlet bu kadar kolay deplase olabiliyorsa bir taraflardan bir taraflara, yarın öbür gün de siyasi yelpaze, siyasi şeyi değişirse Türkiye'de o derin devletin de şekli şemali değişecektir, değişmelidir. Yani biz nasıl merkez siyaseti tanımladıysak o merkez siyasetin içerisinde o derin devletteki bürokrasinin yeniden yapılanması lazım. O derin devletin içerisinde olan bürokratların olması lazım. Kimler olması lazım? Türkiye'nin demokrasisine inanan ama gerçek demokrasi. Böyle ben onlara çapulcu siyasetçi, onlara çapulcu siyasetçi diyorum. Onların tanımladığı demokrasiyi biz çok iyi biliyoruz. Demokrasi bu değil. Demokrasi kurumlarıyla işleyecek, yürütmesi, yargısı hepsi birbirinden bağımsız ve birbirini sorgular ve denetler biçimde yürüyecek. Ve Türkiye'de bundan sonra evet o merkez siyaset çerçevesinde o derin devletin kurumlarının çok ciddi bir şekilde yaşatılması ve tekrar kurumsallaşması lazım. Yargı her şeyden bağımsız, kendi doğrularıyla hareket edecek. Yürütme, yasama ve hukuk çerçevesinde icraatlarını yapacak ve yasama organı da demokratik seçimler sonucunda ortaya çıkmış parlamenter sistemde yürütmesini yapacak. Şimdi çok fazla bir şey söylemeye gerek yok ama durum ortada. Yapılması gerekenler bir kere kendi parti içimizde her ne kadar birbirimizi eleştiriyor olsak da bağışlayıcı nosyonumuzu çok ön plana çıkarmamız lazım. En son seçimlerde en nihayet buradaki insan sayısı Türkiye genelinde 280 bin. 280 bin tane siz varsınız. En azından bunlar kendi aralarında belli şeyleri müzakere edebilir. Kongreler olur, seçimler olur. Biri gelir, biri gider. Ama temel felsefe, temel konsept değişmez. Bu gerçekten hareketle önümüzdeki dönemde Bütünleştirici insanlara görev düşüyor tabii. Kolay bir şey değil yani 67 senelik bir doktrini bir anda kenara koyamazsınız. Yani burada bizler de olmasak bu felsefe, bu fikir bir yerlerde duruyor ve bunun Türkiye'nin siyasetinin kök hücresidir burası. O kök hücreden üretilmiş insanlar AK Parti'de de siyaset yapıyor, CHP'de de siyaset yapıyor, bir yerlerde siyaset yapıyor. Ama bu birliktelik yıllar sonra eski dostlarımı tekrar gördüm. Kongreye de katılamadım eşimin rahatsızlığı dolayısıyla. Ama bu birlik beraberlik içerisinde daha yapıcı olarak meseleleri masaya yatırarak ve masaya yatırdığımız o meseleler çerçevesinde çözümler üreterek siyasetimizi yapmayı doğru buluyorum. Davet ettiğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.